Şok içindeyim. Bu arada oha, teşhircilik mi oluyor? Ama burası benim evim. Let's go. İngiltere'de güneş yok diyenler utanır mı? Sanmam. Bu kadar mutlu olamazsınız ya. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Günaydın. Bugün bu evden taşınıyoruz efendim. Manchester City Center'ımızdaki başka bir eve geçiyoruz. Evi topluyorum, odayı topluyorum. Çünkü yaklaşık 20 dakikaya çıkmış olmam lazım. Ama hazırım. Okay, I can do it. Oh fuck. Çok sıcak. Bugün de güneş yok ve bu manzaraya son kez bakıyoruz. Ay, insanlara el salladım gibi oldu. Sanıyorum ki gitmeye hazırım. Çok güzeldim. Oldham odası. Çıktım. Şu arkada kalan BHA House benim evim. John çok tatlı biriydi. Sınavdan geçersen haber ver, yani sınav sonucuna haber ver falan dedi. Şimdi Uber'im geliyor. Uber'imi bekliyorum. Sağ olsun John indirdi şunu aşağı. Kaslı bir abimiz. Bayağı kaslı. Kafam kadar kolu falan var. İndirdi. Teşekkür ederim. You are so kind falan dedim. Vallahi iyi ki indirdi. Ben biraz sürünürdüm yoksa. Gidelim bakalım.
Geldim. Taksiden indim. Evlere bak. Bunlardan birinde kalıyorum. Çok tatlı. Şok içindeyim. Tuttuğum oda burası değil. Bu oda daha güzel. Şuna bakın. Selam. Odamda mutfak var. Odamda tuvalet zaten vardı da. Neyse bir dakika. Şuradan kafayı yiyeceğim. Caddeye bakıyorum. Bir dakika şunu çıkarayım. Oda turuma hoş geldiniz. Oha, kocaman televizyon var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Siz ters ışıkta kaldınız tabii mantıken. Şunu açalım. Oo, kilitlemişler. Herkes beni görsün diye açıyorum hepsini. Neyse. Aşırı güzel. Aşırı tatlı. Ya odama bakın. Ütüm var, ütüm. Ay çok bağırmasam mı acaba? Hayvan gibi televizyon var burada. Hayvan, benim boyum kadar şurası. Abarttım ama çaprazlamasına rahat kafadan 1 metreden fazla yani. Ocağım var. Kahvemi istediğim gibi yapabilirim. Kettle. Ha, buna aşığım. Oha, bana yiyecek bırakmış. Ya inanmıyorum. Burada eşya var mı? Var. Bana flakes, corn flakes bırakmışlar. Her şeyim var. Oh my god. Oha, buzdolabıymış burası. Oha, bir dakika. Şok oldum bir saniye. Ben sonsuza kadar burada yaşasam olur mu? Oha, bar sandalyem var. Şurasında bar olarak kullanabilirim. Sucker cooker, okey. Socket cooker. Aynen, biraz pis. Onu temizleriz şimdi. Hoş geldim Manchester merkeze. Odanın manzarasına bakın, kafayı yiyeceğim. Selam. <laughs> Bakayım. Bunlar boş sanırım. Yemek söyleyebilmem için şeyler var. Kumanda var. Kocaman bir yatağım var. Tuvaleti kontrol edelim. Terlik bırakmış. Şu poşeti ben getirdim. Amanin. Burası biraz küçükmüş. Ayna var Allah aşkına yani. <laughs> Kendim hiçbir yerimi görmüyorum aynada. Çünkü benim boyum bu. Yani siz de şu an göz hizamdasınız ve ben böyle görüyorum. Selam. <laughs> Parmak ucunda. Merhaba. Ama elimi uzatınca görelim. Şöyle, sizi şöyle tutsam beni görebilirsiniz.
Neyse, mükemmel. Aa, çok kitlendim. Oha, ütü masası var. Abart. Selam. Çok ters ışık ama arka plan çok güzel. Yapacak hiçbir şey yok. Hep böyle odamın bir köşesi full cam olsun. Özellikle içe geçmeli camlar olsun. Önüne oturup kahve içebileyim diye hayal etmiştim. Çok iyi. Çok mutluyum ya. Çok mutluyum. Belli oluyor mu? Oluyordur bence. Sizi şuraya koyayım. Hiç olmadınız. Sizi tutayım. Hı. İkinci evime geldim. Bu arada şansıma hemen girişteki 1 numaralı oda benim. Kimseyi görmedim bu arada. Anahtarı nasıl alacağımı anlattılar. Böyle bir locker var. Kilitli kutu. Kutunun şifresini sana atıyorlar. Böyle valiz kutusu gibi çeviriyorsun ya böyle. Ondan sonra içinden anahtar çıktı. Kapıyı açtım. Sonra 1 numara senin odan demişti. Bir girdim, direkt sağda benim odam var. Çünkü diğer bütün odalar merdivenin yukarısında. Bu arada geçen evimde de öyleydi. Alt katta sadece ben vardım. Burada da alt katta sadece ben varım. Nasıl şanslı bir çocuğum ben ya. Çok iyi. Çünkü merdiven inip çıkmayı sevmiyorum. Çünkü sürekli sigara içmeye dışarı çıktığım için can sıkıcı oluyor yani. Ama şimdi üst katı da şöyle çaktırmadan gezeriz. Bu arada oha, kocaman bir leylek tahminimce yani. Kocaman bir kuş yuvası var, bakın. Bakayım. Şurada. Gördünüz mü? Neyse. Karşım kocaman bir park. Ne park olduğuna bakalım. Alexandra Park. Hı. Karşımda devasa, içinde gölet falan olan bir park var yani, böyle çok büyük. Bakayım kaça kaç ortalama. Dur bir dakika. 500'e 1 kilometre böyle dikdörtgen deseniz. Bakın. Görüyor musunuz mu? Şurası park. Benim sınav yerim. Bu arada Manchester burada. Yani en şehir Manchester burası. Ben buradayım. Ama ta şuradan geldim yani. Nerede Oldham? Görmüyorum ki. Nerede Oldham? Ha, şuradan. Ben buradan geldim. Şu an şuradayım. Ama aslında Manchester şu küçücük olan yer. Burada döndü, pardon. Hı. Sınavım da şuralarda falan. Manchester'ın N'sinde. Oraya o gün Uber'le gideriz. Heh, otobüs geçiyor. Çift katlı otobüs.
Bu da tır. Neyse. Ay azıcık yerleşeyim. Çok yerleşmeyeceğim çünkü bugün ikisi değil mi? İkisi, beşi çıkacağım yani. İkisi, üçü, dördü. 3 gece kalacağım sadece. Ama o da çok güzelmiş. Ben daha çok kalmak istiyorum. Uf, çok güzel. Bu arada bunlar yani ucuz bence. Çünkü ben 35 pound'a falan kalıyorum geceliği. TL'ye çevirseniz bile ucuz geliyor, bilmiyorum. Ucuz yani. Çok güzel ya. Mutfağım var. Bak küçücük odada mutfak var. Banyo var. Ayna var. Geçenkinde yoktu. Çok mutluyum. Tamam. Hadi artık birazcık yerleşeyim. Sonra da azıcık ders çalışırım. Kahve içeyim. Çünkü kahvemin yarısını çöpe attım. Bir daha içeceğim. Bu cam böyle açık kalsa ayıp olur mu acaba ya? Ben herkesi izleyebilirim. Herkes de beni izleyebilir gibi geliyor şu an. Okeyim yani buna. Teşhircilik mi oluyor? Ama burası benim evim. Yani şu an evim. Ay çok mutluyum. Kahvemi koydum. Anlaması çok zor olmadı. Şunu açtım. Tıkladım mıkladım oldu. Şimdi kettle'da su ısıtalım. <laughs> Okey, içi boşmuş. Çalış yavrum. Aha. Kokuyor. Okey. Bu bardağı hatırlıyor musunuz? Bunu nereden almıştım? Ha, Antalya'dan. Hala yanımda taşıyorum. Neden bilmiyorum. Çok işe yarayacak gibi bir his var içimde. Ice coffee yapabilirdik ama buzluğum yok. Bakın yerleştirdim. Abur cuburlarım. Bunlar mintli çikolatalar. İçi mintli. Bunlar çok güzelmiş. Bu da Türkiye'de yıllardır bulamadığım ama eskiden olan Haribo. Mango, pizza, bagel, peynir, salam, bir de muz. Burada da sweet chili. Suyumuzu içelim. Parasetamol var. Dümdüz parasetamol. <laughs> Bir dakika. Oha, açılmamış hem de. Çok iyi ya. Aşırı iyi. Bu ne biçim bir hostluktur ya. Çok iyi. Bu kadar iyi ev sahibi olamazsınız. Ayrıca şunlar ne? Küçücük küçücük burada süt. Semi skim milk. Sen süt müsün aptal? Bu ne? Anam. Durun, dökülme. <gasps> Açılmamış. Ne olduğunu bilmiyorum ama çok seveceğim bir şey gibi duruyor çünkü crunchy. Sen burada dur. Bu ne? Aha. Granül kahve. Olur da kahvem biterse şurada 1-2 yapımlık kahve var. Güzel. Sizce bunlar ne? Bence biri çay, biri şeker. Ah, sıcak.
Kupamız var. Uf, bir sürü yiyecek var. Ben alışverişe gitmeme hiç gerek yok. Ben şu an okeyim bu evde. Bu ısındı mı lan? Bu ısındı. Ya of, bakın. Şunlar şu an off. Böyle on oluyor. Unutmuşum. Tamam, şimdi ışığı yandı. Neyse, alışacağız kardeşim. Ona da alışırız. Kahvemizi yapalım. Damlama ya. Sen niye damlıyorsun ki? Okey. Peçete var mı? Ya peçete de bırakmış. 35 pound. Helali hoş olsun be kardeşim. Güle güle kullan. Her kuruşuna değer. Ben. Evet. Ters ışık olmasın diye çabalıyorum ama. Öyle. Bir şey diyecektim, unuttum. Şunu kaldırayım. Şuna bakacaktık ya. Bu ne olabilir? Bence çay bu. Beyaz olan şeker. Çay. Akşam içer mi? Siyah çay gibi kokuyor. Akşam içer miyiz? İçeriz. Bakın bu net şeker. Evet, şeker. Niye kokladım? Bu arada şu sütler bence buzdolabında durması daha mantıklı. Son kullanma tarihi Ağustos diyor. Bunlar buzdolabında dursun ya. Bence. Bence öyle yani. Oldu oldu, yeter. Teşekkür ederim. Su içelim. Şu suya 1 pound vermiştim şişesi için. Kesinlikle hak etti. Her yerde kalorifer yokmuş gibi ekstra kalorifer var. Ayaklı kalorifer. Bir de hava ısıtıcı mı? Ne bu? Soğutucu mu? Neyse, şimdi kapının önüne gideceğim. Görüşürüz efendim. Bunu açtım. Çünkü bunlar ev tarafından kontrol ediliyormuş. Zaten açık ama daha yanmıyor. Bakayım, evet. Ama bu cayır cayır. <laughs> Biraz üşüdüm de. Camımı da sildim. Bakayım güzel olmuş mu? Olmamış. Niye olmamış? Bu camı silemiyorum. Neyse, siz görmüyorsunuz sanırım. Sıkıntı yok. Ders çalışmaya devam edelim. Şunları okudum. Biraz şundan.
Match. And we had Gentle and as quick as possible. Okay. Do you have any arm preference? No. Any weight preference? Okay, thank this white cap. Things.
Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İpek Can Aydın. Ne yapalım? Canım çok sushi çekiyor. Yakınlarda bir Tesco varmış. Yakınlarda dediysem yürüyerek 17 dakika. Ama şu parkın arka tarafı. Düşünün, park o kadar büyük. Kalkın bir gezelim ya. Manchester'a gelmişim yani. Ders mi çalışacağız sadece? Sınav bu. Geçilir. Geçemezsen bir daha girersin. Bahanem olur Manchester'a gelmeye. Hadi kalkın. Tek çantam bu. Çünkü çapraz askılı tek çantam buydu. Yeşil de hiç kullanmam ama yani. Oldu herhalde. Dışarıda güneş olduğu için güneş gözlüğü taktım. İngiltere'de güneş yok diyenler utanır mı? Sanmam. Let's go. Hazırım. Bakın güneş var. Nereden anlıyorum biliyor musunuz? Çünkü gölgem var. Okay. Ben de böyle bekliyorum şu an. Ellerim belimde. Hey, parka geldim. Aha güneş. Bu kadar mutlu olamazsınız ya. Derdiniz bir şeyiniz yok mu arkadaş? Böyle olmaz. Keyfine koşuya çıkmışsınız falan. Hiç hoşlanmadım. Tenis kortları var. Park var. Piknik. Ne oynuyorsunuz? Kriket mi oynuyorsunuz? Bana da öğretin. Aha yerde çok gördüm. Burada yaşasam olur. Tamam, kabul. Çiçek yağmış. Nereden gideceğim ya? Buradan herhalde.
Parkı geçtim. İnsanlar çok mutluydu orada. <laughs> Yani şu an olduğum yerde park gibi. Sokakta insan yok ya. Bu <laughs> en sevdiğim özellik bu. Yürüyorum. Sanırım dümdüz yürüyeceğim bir 5 dakika falan. Çok güzel her yer ya. Bu ne? Kafayı yiyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben sanki yanlış sokağa girdim. Bir dakika. Vazgeçtim. Durun siz. Evet. Buradan değil. Şu diğerinden girecektim ya. Neyse, markette çekmedim. Çünkü unuttum. Zaten küçücük bir yer. 7 pound tuttu. Eve gidince gösteririm artık. Restoranda yemek yemek çok saçma. Burada falan yerim. Yiyeceksem. Ben İngiltere'de yaşasaydım. Ya patika falan var. Bak yemin ederim. Sınavım var ya. Ay o kadar güzel ki. Ağlayacağım şimdi. <laughs> Güzelmiş yani bayağı. Vay be. Umarım buradaki insanlar buranın kıymetini biliyordur. Şu patikalardan yürüsem mi ya? <laughs> Küçük yürüyüşümüz bitmiştir efendim. Evime döndüm. Sushi yiyeceğim şimdi. Çok güzeldi ya. Fazla duygulandım. <laughs> Gereksiz. Evet, hemen pijamamı giydim çünkü kaloriferi açık bırakmıştım ısınsın diye. Diğer kaloriferleri de yakmış. İçerisi hamam. Yanıma su almıştım. Pek içmedim. Salatalık. Kahvaltılığım var çünkü ve güzel oluyor. Şimdi meal deal diye bir şey var tam bu ülkenin <laughs> Tesco'larında. Bir ana menü, bir tane abur cubur yani snack, main, meal, snack, bir de içecek. Üçünü alınca 3.40'a geliyor. Ayrı ayrı daha pahalı oluyor. Ben bir tane şey aldım. Smoothie. İçinde mango, kiwi, apple ve blackberry var.
Snack olarak smoked salmon sushi aldım. Böyle 4 tanecik. Ana menüm de sushi. <laughs> Ama o daha büyük böyle. Bir tane jelibon aldım. Değişik marka. Hiçbir fikrim yok. Lime and orange Tic Tac aldım. Bir de giderken yolda çiçek görmüştüm. Dönüşte hala yerdeydi. Ben de aldım. Yarısı dökülmüş çiçek. Çok güzeldi. Benim odamda güzel dursun. Yerde duracağına. Poşet almak zorunda kaldım. Çünkü biraz fazla eşya alınca poşetsiz yürüyemem diye düşündüm. Çantama sığmadı. Bu poşete de 30 peni verdim. Toplam 7 pound tuttu bu arada. Ama fiş almadığım için neyin ne kadar tuttuğunu bilmiyorum. Bu kadar tutmaması lazımdı ya. Aman. Para benim köpeğim olsun.
Heart murmur. Okay, heart murmur. So the heart murmurs or the problem in the valves can lead to atrial fibrillation. So you will insert a cannula. It is not necessary to be 2x4 cannula because the patient is hemodynamically stable or there's no the bloods, especially heart attack markers, full blood count, the knees, thyroid function tests, please, and bleeding profile. Please think about that you are dealing with a patient and you need to take permission for anything.
Derse devam ediyorum bir yandan.
You need to explain everything. Will tell your doctor it's on the table or on the wall, whatever. You will find tell her, okay, I can see from your heart tracing that your heartbeats are irregular.
Çarpı 2'de dinliyorum. Duyuyor musunuz? Anlıyorum. Tıp okumak böyle bir şey.
So I will ask my senior to come to assist you to give you a medication to regulate the heart.
Hiçbir şeyi normal hızında dinleyemezsiniz.
Okay, Mrs. Wali? Maybe the examiner asks your doctor what is the medication. Tell him it's beta blocker. Come and do some scans on your heart as well. Okay?
Selam. Yoruldum. Ve ders çalıştıkça hafiften anxiety olmaya başlıyorum. Makyajımı çıkarıp makyajım olduğunu unutmuşum çünkü. Yavaştan uyuma vakti. Uyurken de reçete yazma çalışıp uyuyakalmayı planlıyorum. Size iyi geceler diliyorum efendim. Yarın ne yapacağım bilmiyorum. Yarın normalde merkeze gidecektim. Biraz anxiety olduğum için gider miyim bilmiyorum. Ama bence giderim. Sabah duş alırız falan filan. Neyse, başka bir videoda görüşürüz. Bana İngiltere maceramda ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Sayenizde kendi kendime konuşmuyorum. Sizinle konuşuyorum. Ki böylece delirmiyormuşum gibi hissediyorum. Teşekkürler efendim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.